Evet, ben bu yıkımları çekerken bu sabah, dün geldim zaten Malatya'ya, dün akşama doğru. Şimdi giderken hanımefendiye rastladım. Neler söyleyeceksiniz, neler?
Can, canım benim ne söyleyecek? Bizim için kan ağlıyor. Malatya bitti, Malatya bir şey yok. Hem benim evim, dükkanlarım, iş yerlerim hep battı, gitti. E biz gidik de adamlar daha yıkılmadan binaları, saatleri sökmüş, su saatleri sökmüş, ev su içinde kalmış. Sen gidip diş kapıları sökmüş götürmüşler. Biz öyle hışımlara karşılık, şaşmışız, ne yapacak da şaşmışız. Ben sabah akşam çadıra gideyim, sabah buradayım, buraya nöbet bekleyeyim, olmuyor hiç, ne yapacak şaştım bilmiyorum.
Yani iş yerinizi yağmalıyorlar, gelip nöbet, nöbet tutuyorsunuz.
He he, yağmalıyla evet, evet. E, nöbet tutayım, nöbet tutayım. Gideyim geleyim ha, git seni götürem gösteririm. Çevre yolun altında ha, evim şurada, dün gittim su saatleri sökmüşler. Evim burada mı celde gitti kapıları sökmüşler. Diş kapı, giriş kapıları sökmüş götürüyorlar. Daha biz daha dilekçe verecek hala mühendisler gelecek mi? Bu e, yıkılacak mı, yıkılmayacak ne olduğunu da bilemiyoruz daha. Hiçbir şey bilmiyor.
Hiç asker polis yok mu bekleyen?
Hiçbir şey yok, kimse yok. Ben söylüyorum adamlar yabancıymış. Abla biz bilmiyoruz, adresi bile bilmiyor. Dün dedim aşağıda kırkızlık olayı vardı, adamlar diyeyim yabancıyla biz bilmiyor bir şey. Muhtara diyeyim bilmeyeyim diye. Muhtara bak benim iş yerim evim burada, muhtar da şurada. Söylüyorum hiç kimse ilgilenmiyor.
Polisin askerin yabancısı yerlisi mi olur ya?
E, bilmiyorum ilgilenmiyor canım benim. Ben sana göstereyim bütün çevre yolunun altında benim on beş tane binanın saatleri sökmüşler. Biz orada on beş daireyi. on beş dairenin saatini sökmüşler. Benim şurada da Hasekin apartmanı, sana telefonla fotoğrafını da göstereyim. Evimi kapıları almışlar. Ah, ben üçüncü kata kendim aldım evim. Ah.
Çok geçmiş olsun.
Ah, öyle canım benim. Ha.
Burada da askıda döner yazıyor arkanızda, tam askıda döner. Orada askıda sallanıyor o ifade. Ama bina üstümüze, üstümüze geldi gelecek. Hadi kaçalım biz buradan.
Hadi canım yani ah, bak sana evini e, kaçam sana ah, bak evin fotoğrafı ah, göstereyim dur.
En iyisi kaçalım. Şurada da bir hanımefendi şey eşyaları taşınıyor, bakıyordu.
Evet.
Evet, buradan aşağı doğru Çarmuzu'ya gidiliyor. Sağa dönülürse ha şu karşımdaki defterdarlık, yani adliye binası.
Aha bak. Aha bak. Ha evim. Aha bak kapılar. Aha bak. Aha bak evin kapıları almış. Ha. Gördün mü binanın kapısı?
Evet, kapı yok.
Ha kapı yok almış ya canım. Aha böyle bu benim oturduğum binanın kapısı. Ha.
Su saati yok.
Şu saati de almış.
Elektrik sayacını da mı söktüler?
Yok onu sökmemişti hayır.
Çarpılırlar.
He, onun ceyrana karışmamış.
<laughs> Ha, tamam.
Aha almış. Bak gördün mü? Aha. Ha canım. Ha böyle.
Çok teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Sana da abi. Hadi Allah razı olsun.
Evet, bu sabah erkenden yola çıktım. Otobüs motobüs gelmedi. Saatte bir görünüyor güya internette ama saatler sonra bir tanesi geldi. O da öbürüne aktardı. Yolcu az diye galiba.
Sonra burada indirdiler. Hadi inin dediler. Ee, Çarmuzlu'ya giden yolun kavşağı. Hakikaten Türkiye'yi şantiyeye çevireceğiz dediler. Malatya şantiyeye çevrilmiş durumda. Her yanda iş makineleri. Otobüs güzergahları değişmiş. Tabii çalışamıyorlar molozlardan dolayı. Şimdi ben buradan böyle bir, bir saat kadar yukarı yürüyeceğim. Tekrar saatlerce beklerim herhalde otobüs gelsin diye. Durum bu. İşte size kayısı heykeli. İki yanında iki tane çadır. İnsanlar ateş yakmış, yanında oturuyor. Bura eskiden de manavdı. Tabii bina çok ağır hasarlı olduğu için şu anda manav dışarıda hizmet veriyor. Bura nereydi ya? Ha, evet hatırladım. Tamam, şurada marketler vardı. Kırçuvalı Oteli'nin ilk olarak çöktüğü yer, ben buradayken, Malatya'dayken o bölge tamamen hurdaya dönmüş durumda. Molozlar kaldırılıyor. elli gün oldu. Evet. Gece deprem olmuştu. Ben sabahleyin ilk burada tanıyamamıştım. İşte buraları dolaşmıştım zaten. Otelin çatısının üstünde yürüyordum. Çevredekilere sorarak öğrenmiştim tabii. Yine tanıyamamıştım o zaman da. Dolmuşlar çalışıyor. Ay, ayakkabıma bir cam girdi. Hissediyorum. Ayağıma kadar gelmeyecektir eminim ama. Ne yapıyorlar bunlar? Eşya mı taşıyorlar? Evet. Yazık. Malcanın yongası demiş atalarımız. Eşya olmadan da şu anda üzerinde montum olmasa ne yapacağım? İşte muhtaç insan.
İşte postanenin arka tarafları. Buralar postaneden durunca artık çevre yolunu görebiliyorsunuz. Evet, benim şu yanım Niyazi Mısri Camii'nin yanları, arkaları. Niyazi Mısri Camii'nin de ön taraftan böyle duvarları duruyor, arkası yok. Evet, bu bina ağır hasarlı ama taşınıyor işi var. Hanımefendi bekliyor. Evet, şu ileride görünen emeksiz alt geçidi. Oraya varmak üzereyim.